Saygıdeğer izleyicilerimiz, hepinize merhaba diyorum. Trakya'nın incisi, peynir kenti Kırklareli'ndeyiz. Kırklareli'nde bir çekim yapacağız. Bir projemiz var bizim radyo televizyon bölümü. Kırklareli Üniversitesi Radyo Televizyon bölümü öğrencileri olarak foto kameraman Ozan Şahin kardeşim, video kameraman Fatih Yılmaz kardeşimle beraber Radyo TV öğrencileri olarak Kırklareli'nde bir proje yapalım dedik. Kırklareli'ni ilgilendiren, Kırklareli'nden Türkiye'nin gündemini oluşturan bir konu bu. Nedir? Nükleer santral konusu. Yapılacak mı yapılmayacak mı? Zaman belirleyecek ama şu anlar söylentiler arasında diyelim bunun için, iddialar arasında diyelim bunun için, farklı açıklamalar var diyelim bunun için. Biz baktık, fark ettik ki ne yerel basından ne de ulusal basından bu konuyu halka, Kırklareli'nin halkının vicdanına sormamışlar çoğunlukla. Bu konuyu biz bugün halkın vicdanına soracağız. Tarafsızca önümüze gelen ve yaptığımız tüm röportajları yayınlayacağız. Röportajların hepsini yayınlayacağız. Kesmek, montaj gibi bir durum olmayacak bu konuda. Hakaret ve küfüre varmayan tüm cevapları yayınlayacağız. Nükleer santral projesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz diye halka sormuş olacağız bugün.
Yani olumlu olumsuz düşünce olarak bakarsak tabii ki de olumsuz düşünüyorum. Yani sonuç olarak çok da bir insan sağlığına çok da bir önemi yok yani. Daha çok zarar veriyor.
Eğer kitabına uygun olarak yapılacaksa olumlu düşünüyorum.
Olumlu düşünüyorum diyorsunuz.
Kitabına uygun olarak yapılacaksa ve işletilecekse.
Evet, kitabına uygun olarak yapılacak ve işletilecekse benim düşüncem olumludur diyorsunuz. Peki, çok teşekkür. Peki.
Ya insanlara zarar veriyorsa yapılmamalı bence.
Valla özgür yorum eğer ki şartlar bunu icap ettiriyorsa, her tarafta nükleer santraller kuruluyorsa, dünyada her yerde gelişmiş ülkelerde varsa bizde de olsun abi.
Olsun mu olmasın? Gelişmiş ülkelerde varsa, şartlar uygunsa olsun diyorsunuz, yorumunuz bu.
Olsun tabii, tabii ben bunlara karşı değilim de. Her zaman da olsun, böyle şeyin de arkasındayım.
Karşıyız. Çünkü sağlığımızı elimizden alacak. Bir de o yeşil alanlar yok olacak. Yani bunu <clears throat> evet diyecek bana göre Kırklareli'de yaşayan, İğneada'da yaşayan bir arkadaş çıkmaz.
Nükleer santralleri Avrupa'da birçok ülke bırakıyor artık. Avrupa'nın bıraktığı bir şeye bizim başlamamız, yeniden başlamamız hiç mantıklı değil.
Avrupa bırakıyor artık, Avrupa'nın bıraktığı şeyi bizim yeniden başlamamız mantıklı değil diyorsunuz.
Mantıklı. Hele hele öyle yani şeyi türü çok az olan Longoz ormanları gibi bir yerde böyle bir şeyin olması doğanın katliamı.
Nedir?
Bence olumsuz bir şey. Sonuçta doğaya zarar veriyor.
Evet, olumsuz bir şey diyorsunuz, doğaya zarar veriyor diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Yeşillik bakımından, orman bakımından olmamasını istiyoruz. Fakat bugünün şartlarına göre, bugün teknolojisine göre de bunların yapılması da lazım.
Evet.
Yani benim düşüncem böyle.
Bir tarafımız olsun diyor, bir tarafımız olmasın diyor diyorsunuz.
Ya olsun diyoruz, olmasın diyorlar. Tabii bu şekilde böyle.
Evet. Peki.
Evet. Yoksa tabii haliyle bu bir devamlı olarak ileriye giden bir ülke bunu Tabii kesilmemesi lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Oldu, hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi size
İlçelerinden biri olan İğneada'ya olası nükleer santral konusu vardır efendim. Bu evet.
Gazetelerde okuyoruz.
Olacak ya da olmayacak. Bunu belki zaman gösterecek bize ama halkın vicdanı olarak siz ne düşünürsünüz?
Hı hı. Hı hı.
Olmalı mı olmamalı mı?
Ya olmamalı tabii ki, Kırklareli'nin havasını bozacak. Longoz ormanları gidecek. O Kırklareli'nin bir timsali yani onlar, Longoz ormanları. Türkiye'nin de bir timsali. Başka hiçbir yerde yok. O Longoz ormanlarından başka hiçbir yerde yok.
Dünyada iki yerde var. Bir Amazon'da var, bir
Sadece Kırklareli'nde var.
Olmamalı diyorsunuz. Peki.
Yani olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Kıymetli zamanınızı aldık. Çok teşekkür ediyorum röportaj için.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Santral konusuyla ilgili olumlu olumsuz bir yorumunuz var mıdır?
Yani bence olmasın.
Sizce olmasın diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Gibi bir şey. Yani 2 sene öncesinde de konuşuldu.
Evet.
Yani şey yapıldı, protesto gibi şeyler yapıldı ama sonra olmadı. Yani sürekli insanlar kendi gücünü gösterdiği için hani eylemli oldu, işte protestolar yapıldığı için istenmedi. Şimdi bu ara geçtikten sonra tekrardan nükleer santral yapımını söylüyorlar ama yani şu an ben istemiyorum şahsen. Çünkü kim o? Hiç kimse istemiyor. Çünkü iyi değil yani, yararlı değil.
İğneada halkı peki oralıyım dediniz.
Evet.
Orada isteyenler var mı, istemeyenler var mı?
Hayır yok.
Kimler çoğunlukta?
Hiç kimse istemiyor. Ki İğneada halkı değil, İğneada halkının dışındakiler bile istemiyor yani.
Ya biz buralıyız ama biz de istemiyoruz mesela.
Bir tek biz değil. Hani Kırklareli olsun, Demirköy, İğneada hiç kimse istemiyor. Kendi halkı haricinde diğer insanlar da istemiyor.
Anladım.
Çünkü hani yazın tatili olsun oraya geliyorlar, denizi var.
Tabii.
Yani havası temiz, turistik, evet aynen o yüzden.
Turistik bir yer. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederiz.
Santrale yapmasına olumlu bakıyorum.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim bu konuda.
Güzellik bozulmasın yani. Olumsuz yani bizim yani.
Olumsuz düşünüyorsunuz. Peki.
Tabii binada güzel bir yer yani bozulmasın yani. O manada olumsuz düşünüyoruz.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ayıp ediyorsun oğlum ama. Ne
İyi günler diliyorum.
Biz de teşekkür
ayrılalım ki?
Sağ olun.
ederiz.
Tabii ki olumlu bir düşüncem yok bu konuyla ilgili. Kesinlikle Kırklareli'nde böyle bir şey istemiyoruz.
Biraz ses.
Sonuçta yeni nesiller yetiştiriyoruz ve bu onların çok ciddi anlamda etkileyeceğini düşünüyorum. Kesinlikle burada olmasını istemiyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı ayırdınız. Sağ olun.
Rica ederim.
Olumsuz olarak görüyorum. Çünkü orası bir cennet. 100 küsür kuş cenneti. Doğal olarak yani kendi kuşları bugün yaşıyor orada. Ormanlar, balta girmemiş ormanlar var. Yeşillik. Yani olumsuz görüyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Şey değil.
Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Sağ olun.
Evet. Olumlu tarafı var. Şöyle ki Türkiye'nin elektriğe ihtiyacı var. Bugün elektriği olan devletler birçok uzaya dahi Füze gönderiyor, mekik gönderiyor, hepsini gönderiyor. Bizler buna ihtiyacımız var. Bu santrale ihtiyacı var Türkiye'nin.
Evet, özetle olumlu diyorsunuz.
Olumlu.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Bize röportaj verdiniz.
Rica ederim. Ne demek canım?
Sağ olun efendim.
İğneada'dayım, kesinlikle olmasını istemiyorum. Orada yaşadım, orada büyüdüm. Orada ölmek istiyorum. Doğa içinde ölmek istiyorum. Yani pis bir havada ölmek istemiyorum. Orada büyütmek istiyorum çocuklarımı. Bu yani, istemiyorum.
Peki İğneada halkı sizin gözleminiz kadarıyla ne düşünüyor bu konuda?
Onlar da kesinlikle istemiyor. Herkes tepkili ama kötü yani, istemiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı aldım. Çok teşekkür ederim. Nükleer santral, olası nükleer santral konusuyla ilgili olarak olumlu olumsuz bir özgür yorumunuz var mı?
Olumsuz istiyorum.
Anlamadık. Tekrardan.
Olumsuz.
Olumsuz düşünüyorsunuz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir şey değil. Teşekkür ederim.
Hidroelektrik santraline karşıyım, istemiyorum.
Nükleer enerji.
Nükleer enerji olayında karşıyım. O yapılmasını istemiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Tabii ki yani İğneada'da nükleer santral yapımına bütün Trakya karşı. Bence Türkiye'de karşı çıkması gerekiyor. Çünkü doğru bir hareket değil bu yani. İğneada doğanın en güzel yeri. Longoz ormanlarımız. Kim onların bu hale mahvolmasını kim ister yani?
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Değerli zamanınızı ayırdınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Olumsuz düşünceniz nedir nükleer santral konusuyla ilgili?
Olumsuz olarak düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Gelişmişlik açısından herhangi bir olumlu etkiye sahip olabilir. Ama bence insanlarımıza ve doğaya karşı olumsuz bir etki yaratacak.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı aldık.
Rica ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Uzay Sokak Haber adresinde yayınlayacağız. Oradan takip edebilirsiniz.
Sağ olun.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Yani nükleer santral bir kere olumsuz. Çevreyi kirletiyor. Gelecek için tehlikeli. Nükleer santral yerine alternatif olarak mesela güneş enerjisi, rüzgar enerjisi olumlu olmaz mı? Bence daha iyi olur.
Rüzgar, güneş enerjisi gibi daha çok doğal yöntemlere başvurulmalı diyorsunuz özetle.
Tabii yani buna alternatif. Tabii daha çok daha doğal. Yani nükleer Allah korusun. Yani ne kadar garanti, ne kadar sağlam olursa olsun sonuçta bir patlama olsa, bir kaza olsa Trakya'nın tamamı gider. Yani örneğin Çernobil'i göz önüne alın. Ya da en son şeyde Japonya'da Hiroşima gibi neydi o şeyde tsunami olduğu, deprem olduğu zamanlar neler çekti insanlar.
Evet.
Niye yani illa nükleer mi gerekiyor?
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buna karşılık rüzgar enerjisiyle şeyler, güneş enerjisi. Ha, biraz belki daha pahalı olabilir ama en azından doğaya zararı yoktur. Onun kadar yok.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Özgür yorum.
Ya tabii ki de olumsuz. Hani sonuçta çevreye yararı olmayan bir şeyi neden kabul edelim? Bizler de Kırklareli halkı olarak, öğrenci olarak, burada yaşayan biri olarak istemiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Bence olumsuz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizim Trakya'mız daha evvelinden bu Rusya'dan gelen şeyle çok etkilendi. Tamam mı?
Niye birisini yanlış yanlış
Bu ne diyorlardı onun ismine?
Çernobil.
Ha, Çernobil. Onu da çok etkilendi. Onun için büyük ölümler oldu bizim Trakya'mızda. Hani çok oldu. Ha, olmamalı yani.
Olmamalı diyorsunuz siz de buradan yola çıkarak.
Tabii olmamalı. Bütün yani bizim sebzelerimiz, meyvelerimiz hani kansere dönüşen bir şey oldu bizim için. Tamam mı?
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Onun için rica ederim.
Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Sağ olun.
Yok.
Olmasın diyorsunuz özetle. Peki, çok teşekkür ederim.
Olumsuzdur, olmaz. İğneada turistik bir yerdir. Oraya bugün yabancılar geliyor, yerlisi geliyor. Orada nükleer santral olması bence yanlış. Başka bir yer bulmaları lazım. Kesinlikle olmaması lazım.
Peki, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler dileyelim biz.
Sağ olasınız.
Sağ olun. Olumsuz alabilir miyiz?
Olumsuz tabii ki.
Olumsuz mu?
Olumsuz.
Peki.
Herkesin söylediği gibi bence de olumsuz. Yani bunu benim çocuklarım küçük olmalarına rağmen onlar bile istemiyorlar.
Peki, çok peki.
Çocuktan ne beklersiniz? Değil mi?
Anlıyorum. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Olumsuz.
Kıymetli zamanınızı ayırdınız.
Kim yapıyor bunu?
Biz Kırklareli Üniversitesi Radyo TV öğrencileri olarak kendimiz halkın vicdanına sormak istedik bu konuyu.
Evet. Siz peki ne düşünüyorsunuz?
Biz ne düşünüyoruz? Olumlu olan yanları da var tabii ama bir tarafsız amatör gazeteciyiz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Olumlu olan yanları da var tabii ama olumsuz olan yanları da var bu konudaki. Bizim düşüncemiz bu.
Hangisi daha yüksek basıyor? Olumlu, olumsuz?
Bunu halkın nabzına işte bize bırakıyoruz.
Halkın nabzına göre.
Halkın vicdanına bırakıyoruz.
Halk ama olumsuz diyor değil mi çoğu?
Tabii olumlu diyenler de var bu konuda.
Var mı?
Tabii.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tarafsızca yayınlamak bize düşen. Peki, sağ olun.
Kolay gelsin, sağ olun.
Olmamalı güzel kardeşim. Çünkü bizim bu Trakya güzel bir yerdir. Yeşillik alandır, ormanlık alanıdır. Böyle bir şey yapılması daha iyi olur yani. Çünkü bu santral geldiği zaman bütün şeylere zarar verir yani.
Peki.
Bitkilere hepsine zarar verir yani güzel kardeşim.
Değerli zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam canım.
Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Sağ ol babacığım. Güle güle kardeşim benim.
Sağ olun efendim. Nasıl ihtimalli?
Olumsuz.
Olumsuz düşünüyorsunuz.
Olumsuz düşünüyorum. Doğa güzelliği bozulmasın.
Peki.
Daha başka bir yer olabilir. Yani görüş.
Oraya yapılmasın, başka bir yerde olabilir.
Tabii.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Sağ olun. Değerli zamanınızdan.
Ben teşekkür ederim.
Nükleer santrallere karşı değiliz ama yapılma yeri olaraktan karşıyız.
Yapılma yeri olaraktan karşıyız.
Yapılma yeri olaraktan karşıyız.
Bölge olarak diyorsunuz.
Yani bölge olaraktan dünyadaki hassas bölgelerden biri Longoz Ormanı içerisinde nükleer santralin yapılması oradaki doğayı bozacağını, canlılara zarar vereceğini düşündüğümüzden dolayı şu an karşı çıkıyoruz. Ama yapı olarak da nükleer santralin gerekli olduğuna inanıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı ayırdınız. Sağ olun.
Ki olumsuz. Yani bizim gayet güzel bir doğamız var. Bunun bu şekilde kirlenmesini istemiyoruz, bozulmasını istemiyoruz. Gerçi ben Kırklareli değilim, İzmirliyim.
Evet.
Ama yani tabii ki burada yaşayan bir vatandaş olarak tabii ki doğanın bozulmasını istemiyoruz.
Burada yaşayan bir vatandaş olarak, buranın halkı. Peki.
Olumlu bakmıyoruz yani.
Değerli zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hayırlı işler diliyorum. Olumsuz diyorum. Olmasını istemiyorum diyorsun.
Evet, olmasını istemiyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Olmalı, olmalı, olmalı.
Olmalı diyor.
Ben burada Kırklareli'nde 24 yıldır yani Türkiye'de yaşıyorum. Yabancı olarak ben bunu olumlu görüyorum.
Yabancı uyruklu bir vatandaşımız.
Evet. Ama ben Türkiye'de gerçekten çok seviyorum. Yani böyle projeler olmalı bence. Yeri de uygundur diye düşünüyorum. Çünkü ben kendim ülkemde de biliyorum bunu. O yüzden katılıyorum.
Kendi ülkemden biliyorum diyorsunuz.
Biliyorum, evet.
Tahminim Rusya. Çernobil.
Ukrayna'ya yakın.
Ukrayna. Rusya.
Ukrayna'ya yakın.
Çernobil'den.
Yakın. Evet.
Tamam, peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bilgimiz var.
Sağ olun.
Şey, santral için.
Evet.
Biz onu yeni adamımızı biliyorsunuz Türkiye'de en iyi yerlerden biri.
Evet.
Ben oraya bu nükleer santralin kurulmasına karşıyım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu görüşünüz için. Siz özgür yorum çerçevesinde.
İşte bir de yani buranın Longoz ormanları var biliyorsunuz.
Tabii.
Buranın yine Longoz ormanları.
İğneada Longoz.
Bu tabiat harikalarından bir tanesi. Yani doğa cenneti. Tabii ki şeyimiz olumsuz bizim.
Peki.
Nükleer santrale karşı. Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Olmamalı.
Diye yorumluyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Sağ olun. Saygıdeğer takipçimiz. Kırklareli'nin İğneada ilçesindeyiz. İğneada neyle Türkiye'nin gündemine oturdu? Nükleer santral, olası nükleer santral konusuyla Türkiye'nin gündemindeydi. Ve hala gündemi meşgul etmeye devam ediyor zaman zaman. İğneada'nın halkına nükleer santrali soracağız. Olumlu olumsuz görüşünüz var mıdır? Bunu bize anlatın diyeceğiz. Birkaç röportaj yapacağız halkla. Bugün buraya bir haber amaçlı geldik. Ve röportajı da yapacağız. Kırklareli'nde, Kırklareli merkezde, Kırklareli halkına sormuştuk. Şimdi yerinde İğneada halkına birkaç soru soracağız. Bu röportajımızı yayınlayacağız. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yorumlarını isteyeceğiz. Halkın vicdanına bırakmaya devam ediyoruz bu konuyu. Sizin bu konuda düşünceniz nedir efendim? Öncelikle.
Bizim düşüncemiz, biz istemiyoruz. Bu doğamızın, bu güzelliğimizin buradan yok olmasını istemiyoruz.
İğneada halkı olarak böyle özgür yorumda bulunuyorsunuz.
İğneada halkı olarak bunu istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sizin düşünceniz var mıdır bu konuda?
Aynı biz de istemiyoruz. <laughs> Bizim denizimiz çok güzel deniz.
Denizimiz çok güzel diyorsunuz, istemiyoruz diyorsunuz.
Evet güzel. Orman güzel, şey güzel tabii. Biz istemiyoruz.
Peki.
Halk olarak istemiyoruz.
Evet.
Halk olarak hiç.
Değerli zamanınızı aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Olumsuz düşüncem. Neden dersiniz yavrucuğum? Doğamız, biz doğayı çok seviyoruz. Sevdiğimiz için bu doğaya zarar vereceğini herkes biliyor bunu. Bilmeyen kişi var mı? Yok. Doğaya zarar verecek diye biz. Yani bitkiye, örtüye, denize, her şeye, halka, bize. Yani tamam elektrik, tamam elektrikten yana iyi faydası olacak ama zararı daha çok olacak.
Evet.
Onun için istemiyoruz yavrum.
Düşünceniz bu şekilde.
Düşüncemiz bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Değerli zamanınızı ayırdınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şöyle bak, burası Longos.
Evet, size de soralım hemen. İğneada halkı olarak.
Burası yine, burası Longos olduğu için buradaki Longos içindeki gelen yağmur suları toplanıyor. Göletlerden aktarıyor Karadeniz'e. Karadeniz'i besliyor. Ufacık böcekler, ne diyor onlar, ufak ufak şeyler. Balık çeken İğneada'dır. İğneada göletleridir. Şu anda
Balıklar orada yetişen böceklere geliyor
Ha,
böcekleri, evet balığı
diyorsunuz.
böceklere geliyor.
Evet.
yağmur yağdıktan sonra sular şeye gidiyor, denize gidiyor. Denizi balık çekiyor, deniz balığı.
Şu anda burada 4 tane gölümüz var. Mert Gölü, şey Gölü, bir de o gölün adı neydi? Tabii bir tane var şeyde. O en büyük göl odur. Devam besliyor.
Evet.
Bakın şu an tekneler nerede? Orada balık tutuyorlar. Göletin karşısında.
Eğer orada gösterdiğiniz yerde.
O, tam o burun var ya.
Evet.
Kimse, orada, bütün tekneler oradadır. Neden orada duruyorlar?
Evet. Şurada orada ufak karartılar görüyorum tekne şeklinde.
Evet. Zaten o şu an gitse 15'te tekne vardır orada.
Evet.
Devam orada balık oraya geliyor.
Evet.
Neden oraya geliyor? Besleniyor. Ormanın şeyinden besleniyor.
O Longoz'dan gelen böceklerle balıklar.
Longoz'dan geliyor. Evet, Türkiye'de iki yer longoz var.
Evet. Dünyada.
Dünyada iki yerde, Türkiye'de tek burası ideal.
Evet. Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz röportaj için.
Yok bir şey lazım.
Sağ olun.